Abi.
Oğlum nasıl bir...
Yok kanka.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Ne? Oy.
Helal helal.
Öldü. Arka.
Arka geldi.
Spike B'de düştü.
Oğlum Emirhan saklamıyor musun arkayı?
Bir düşman kaldı.
Solo kaldı.
Ya helal.
Duvarı beklediler.
Diyorum.
Headshot.
Biri indi.
Al sana headshot.
Lan ben niye?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bir tane lamba. Lambadaydı en son o da. O da lambadaydı.
Çanta yolda. İyi
Lan bu Elay be.
Çözdüm.
Hadi lan.
Ne yaptın lan?
Çözdüm kanka çözdüm.
Son 30 saniye.
Koş.
Hem orada adam var, solundaki en az.
Ömer, kafanı çek.
Çektim çektim. Arka geldi arka ya. Sol sol sol.
Bir düşman kaldı.
Solda. Helal lan Ayberk.
Ayberk gördü. Koşa koşa bıçaklarla sonra.
Long var.
Belki de. Değil mi?
Değil.
Ne ara kastırdın?
Kanka normal.
Helal.